Babatorik.
Süper Lig'de ilk 3 haftayı geride bıraktık ve hani birçok takım hala transfer dönemi kapanmadı ama transferler devam ediyor. Önemli transferler, önemli oyuncular var ama ben böyle bir ilk 3 hafta değerlendirmesi olarak bu öne çıkan transferleri burada sizlerle paylaşmak istedim. Yine kendi adıma, kendi yorumumla. Açıkçası hani ilk daha böyle bakar bakmaz öne çıkan benim iki tane oyuncu var. Birisi Fenerbahçe'de Dirk Kuyt, ikincisi Galatasaray'da Umut Bulut. İki futbolcu da inanılmaz özveriyle, yani sadece şöyle söyleyeyim, yani sadece gol noktalarındaki skorerlikleriyle değil ki, yani bu hakikaten istatistik olarak da inanılmaz bir başlangıç. İkisi de öyle. İkisi de çok iyi başladılar ama hırslarıyla, mücadeleleriyle hani en iyi şu anda ilk 3 haftada doğrudan öne çıkan hangi oyuncu deseniz ben hani ikisini baş başa düşünüyorum. Ve dediğim gibi her şeyden önce golcü sıfatından ziyade mücadele eden, takımı için canla başla oynayan sporcular görüyorum ben. Gerçekten iyi oyuncular. Bunların yanında tabii ben kendi adıma Gaziantep'in o zaman kendi videosunu da çekmiştik. İbricic bence iyi bir transferdi ve o beni açıkçası yanıltmadı. İlk 3 haftada Antep'in bütün hücumlarında, bütün orta saha hani setlerinde, sahanın her yerinde mücadelesini de hiç düşürmeden Trabzon maçında bir kırmızı kart gördü son maçta. Tabii ne dedi bilmiyorum, hani doğrudur yanlıştır. Ama o olumsuz durum dışında takımının lideriydi. Takımının öne çıkan oyuncusuydu. Beni yanıltmadı açıkçası. Bunun yanında İstanbul Büyükşehir Belediyespor bildiğiniz gibi Portekizli kaleci Eduardo'yu kalesine koydu ve hakikaten hani yani geldiğini, çünkü bir risk bu. Normalde Hasegic'te de hala süren bir sözleşme var. Eğer bitmediyse bildiğim kadarıyla Hasegic var. Bir riskti bu. Bir yabancı kaleci daha transferi. Ve Eduardo transferini ben çok beğendim. Çok yani Carlos Carvalho'nun istediği bir oyuncuydu ve gelmesi ve faydasını da düşündüğümüzde ilk 3 haftada yine fark yaratan, öne çıkan oyunculardan bir tanesiydi bence. Bunun yanında Kasımpaşa Spor'un transferlerinden Porto'dan kiralık oyuncu, Angolalı oyuncu, 25 yaşındaki Campos Djalma. Şöyle söyleyeyim, 3 maçtır oynuyor. 3 maçtır topu ileriye götürmede, kanatlarda oynuyor. Mesela Galatasaray maçında bütün pozisyonlarda hem fiziksel olarak da ayakta kalarak hem de tekniğiyle rakipleri çok zorlamıştı. 3 haftadır aynı işleri yapıyor. 3 haftadır takımına çok olumlu katkı veriyor ve bu kısa sürede göze batan yabancı oyunculardan, yabancı transferlerden bir tanesi olduğunu düşünüyorum. Bunların yanında Soner'i, Trabzonsporlu Soner'i de saymak isterim. Soner Gençler Birliği'nden geldi ki kendisi aynı zamanda bir video daha çekmiştik. Genç oyuncular 21 yaşında ama o da o sınıfa girer. Ben onu biraz daha diğer oyunculara göre daha önde görüyorum.
Yeni Selçuk İnan falan diye yakıştırmalar hemen bence insafsızlık olur. Soner bambaşka bir futbolcu olsun ve bambaşka bir futbolcu izleyelim. Birisine illa benzetmeyelim. Sorumluluk aldığı zamanlardaki sakatlık da yaşadı. Hemen bir talihsizlik de yaşadı ama toparlandı. Sorumluluk aldığı anlardaki Trabzonspor zor bir dönemden geçiyor. Ve ben üstesinden de gelirse, hani bu zorlukların da üstesinden gelirse futbolunu da geliştireceğini düşünüyorum. Son olarak da Ömer Bayram ki kendisini genç oyunculardan almıştık. NAC Breda'dan transfer edilen bu oyuncu hem hücuma dönük orta sahada hem kanatlarda hem de hücum bölgesinde doğrudan oynayabilen çok özellikli, yani hücum setlerinin her yerinde, hücum alanının her yerinde kullanabileceğiniz bir oyuncu. 350 bin euroya alınmış ki bence rakam olarak da iyi bir rakam bu. NAC Breda'dan gelmiş, 21 yaşında ve hem gelecek vadeden bir oyuncu hem de ilk 3 hafta itibariyle öne çıkan transferlerden bir tanesi. Şimdi birçok hayal kırıklığı da var ilk 3 haftada. Üzerinde çok beklentiler olan futbolcular da hani hayal kırıklığı yarattılar. Ama bunların değişeceğini ve özellikle bu milli takım arasından sonra bazı şeylerin daha da netleşeceğini söylemek lazım. Hani bu liste çok geçici bir liste. En azından şimdilik gördüklerimizin ve 3 haftanın değerlendirmesi. Mesela Kaluuçe bir hayal kırıklığı olarak gözüktü ilk 2 hafta ama son hafta bir hat-trick'le döndü. Bunun gibi birçok örneği ilerleyen haftalarda görebiliriz. Mesela Karabüklü Lua Lua ilk 2 hafta sahada neredeyse yoktu ama Beşiktaş maçında biraz kıpırdanan adamdı. Bunun gibi bir sürü örnek, bunun örnekleri çoğaltabiliriz bence. O yüzden biraz bekleyelim ama şimdilik göze çarpan oyuncular, göze çarpan transferler, yeni transferler bence bunlar.
Babatorik.